Arkadaşlar merhaba. Sıkı fıkı kupasının nasıl alındığını anlatacağım. Bunun için Nathan Drake'le Lara Croft'u aynı kare içine almanız gerekiyor. Yalnız Lara şu anda dinozor kovalıyor Lara'yı. <laughs> Dinozor geldiğinde şuradan bir ıslık çalayım, gelsinler buraya. Ondan sonra kamera şeyine geçeyim. O dinozoru da şeyden, şu topların içinden çıkarttık. Neredesin Lara? Geldin mi? Lara burada. Şöyle açıl. Nathan Drake burada. Hazır ola geçiyorlar. Nathan Drake burada. Lara da burada. İkisinde yüzleri bakıyor. Fotoğraf çektiğim anda sıkı fıkı kupası bildirim şu anda geldi. Siz görmüyorsunuz muhtemelen ama bu şekilde yaparsanız, ikisini birden kare içine alırsanız kupayı alabilirsiniz arkadaşlar. Sıkı fıkı kupası bu şekilde alınıyor. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere.